Hepinize merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çilekli tartolet tarifi vereceğim. Dilerseniz tartoletimizin kurabiyesi için gerekli olan malzemeleri saymakla başlayayım. Yarım paket margarin, bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ve kontrollü bir şekilde un ekleyeceğim. Bunu en son ne kadar eklediğimi söylerim. Yağımı leğenimin içine alıyorum. Pudra şekerimi ve vanilyamı, kabartma tozumu ekliyorum. Yağ eriyene kadar yumuşatıyorum. Evet, yağım ve şekerimi güzel bir şekilde erittim. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Unumu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Evet, hamurumu yoğurdum. Pürüzsüz, kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim. Yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar un kullandım. Şimdi hamurumdan ufak parçalar alıyorum ceviz büyüklüğünde. Yuvarlıyorum bunları. Yağlamış olduğum kalıbıma koyuyorum. Evet, hamurlarımı kalıplarıma aldım. Üzerlerine bu şekilde bastırarak şekiller veriyorum. Evet, içlerine oyduğum hamurlarımı şimdi çatallarla şöyle deliyorum. Hamurum kabarmasın diye.
Kurabiyelerimi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına atıyorum. on beş dakika kadar pişireceğim. Evet, kurabiyelerimiz pişerken biz de bu sırada muhallebimizi hazırlayalım. iki su bardağı sütün içine iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı toz şeker, bir adet yumurta ekliyorum. Güzel bir şekilde çırpıyorum bunu. Evet, muhallebim kaynadı. Yoğun bir kıvam aldı. Muhallebimin altını kapatıyorum. İçine bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağımı da ekliyorum. Muhallebimi karıştırmaya devam ediyorum. Tartoletlerimin altına sürmek için ise yarım paket meyveli sos kullanacağım. Paketimin yarısını kullanıyorum. Ve yarım su bardağı suyla sosumu hazırlayacağım. Evet, tartoletlerim on beş dakika kadar pişti. Bunları fırından aldım ve soğuttum. Şimdi tabağıma alıyorum. Evet, tabağıma almış olduğum kurabiyelerimin içine hazırlamış olduğum meyveli jölemden döküyorum. Evet, kremamı da sıkma torbama aldım ve tartoletlerimin üzerine yavaşça sıkıyorum.
Evet, tartoletlerimin kremalarını da sıktım. Son olarak üzerine çilek ekleyerek süslüyorum. Evet, tartoletlerimin son hali bu şekilde. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.